Behlül Dağı'na Halife Harun Reşit zamanının biricidir. O halk için deli, çocuklar için oyun malzemesi, ilim sahipleri için arif, Harun Reşit içinse bir mürşit hüviyetindedir. Onun öyle halleri vardır ki bunu akılla izah etmek, mantığa bürümek mümkün değildir. O mezarlıkta yatar, nedenini soranlara ise ölüler sadıktır, ihanet etmez derdi. Korkuyu hatırlatanlara ise asıl korkulması gereken yaşayanlardır. İnsan ölülerin yanında emniyettedir derdi. Behlül Dana'nın gariplikleri anlatılmakla bitmez. İşte bir iki misal. Bir tefeci vardı. İnsanlara borç verir, verdiği parayı faiziyle geri alırdı. Buraya kadar her şey normal gibi görünüyor. Asıl garip olanı bu adamın Allah'ın cennetini canı gönülden istiyor olmasıydı. Dualarının yakıcılığı bu arzu üzerinde yoğunlaşıyordu. Yine bir gün dükkanının kapısı açık, namaz sonrası ellerini açmış sesli olarak Rabbine yakarmaktaydı. Gözyaşları içinde Rabbinin cennetini istiyordu birden dışarıdan bir ses duyarak duasını yarıda kesip dışarı çıktı. Baktı ki Beylül dükkanının önündeki küplere vuruyor, içini açıp bakıyor, neredesin diye sesleniyor. Önce şaşırdı sonra kendini toparlayıp, sen ne yaptığını sanıyorsun? Develerimi kaybettim onları arıyorum. Be adam kaybettiğin deve benim küpümün içinde ne arar? Bir tefecinin cennet arzusu onun kalbinde ne ararsa benim devem de onun küpünde onu arar. Tepeci adam bu sözdeki hikmeti anlamıştı. Belki kendisine bir iki zıt durum yüzlerce defa ikaz edilmişti ama ne söz bu söz gibi etkiliydi, ne de bu kadar açık seçik ifade edilebilmişti. Acaba bu dakikadan sonra tövbe etti mi dememize lüzum var mı bilmiyorum. En başta da demiştik ya. Behlül Dağı'na Halife Harun Reşit için bir mürşit hüviyetindedir. Onun sıratı müstakimde ilerleyebilmesi için Behlül her daim ikaz mevkiindedir. Zaten Harun Reşit de ondan manevi fayda yollarını araştırmakta hiçbir fırsatı kaçırmamaktadır. Yine bir gün Behlül uzak yoldan gelmiş gibi üstü başı toz toprak içinde Halife Harun Reşit'in karşısına çıktı. Onu bu halde gören halife merakını yenemeyerek sordu. Bu ne hal Behlül? Nereden geliyorsun? Cehennemden geliyorum ey hükümdarım. Halife bu cevap karşısında şaşkın sorularına devam etti. Ne işin vardı cehennemde? Ateş lazım oldu da ateş almaya gittim. E peki getirdin mi bari? Hayır efendim getiremedim. Cehennemin bekçileriyle görüştüm. Onlar sanıldığı gibi burada ateş bulunmaz ateşi herkes dünyadan kendisi getirir dediler. Bu cevap karşısında halife lal kesildi. Söyleyecek tek bir söz bile bulamadı. En sonunda nihayet kendini toparlayıp el hak doğru söyledi dedi. Sözün hakikati ve söyleyenin yüceliği karşısında boyun büktü.